Herkese merhaba, ben Naciye Kesici, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere soğuk kadayıf tarifi vereceğim. İlk başta şerbetini hazırlayacağım. Şerbeti için tencereye üç su bardağı toz şeker koydum. Üzerine bir litre yani beş su bardağı süt ekliyorum. Ben şeker miktarını üç su bardağı kullandım. Daha tatlı seviyorsanız dört su bardağı şeker de kullanabilirsiniz. Şimdi bir litre sütü ekledim. Altını açıyorum. Şeker eriyene kadar karıştırıyorum. Şerbetimiz kaynamaya başladıktan sonra on beş dakika kaynatıyoruz. Ondan sonra bir kenarda soğuması için bekletiyoruz. Şerbeti on beş dakika kaynattım, altını kapattım. Bir paket vanilin ekliyorum. Şimdi şerbeti soğumaya bırakıyorum. Kadayıfların üzerine dökmek için tavaya yüz elli gram tereyağını koyup eritiyorum. Tereyağı eridi, altını kapatıyorum. Küçük bir çay bardağı ayçiçek yağı koyuyorum. Şimdi biraz soğuması için bekletiyorum. Borcama yarım kilo kadayıfı koydum. Üzerine eritmiş olduğum tereyağını gezdiriyorum. Tereyağını şimdi kadayıfa güzelce yediriyorum, iyice karıştırıp. Tereyağını kadayıfa güzelce yedirdim. Şimdi kadayıfın yarısını alıyorum. Başka bir kaba koyuyorum. Yarısını aldım. Şimdi kalan kadayıfı şöyle güzelce yayıyorum. Açık yer kalmayacak şekilde güzelce şöyle elimle de bastırıyorum. Şimdi sert bir şeyle iyice şöyle bastıracağım kadayıfı. Şöyle ahşap kesme tahtam vardı. Onunla bastırıyorum şöyle iyice kadayıfı. Kadayıfı güzelce düzleştirdikten sonra ortasına ceviz koyuyorum. Her tarafına serpiştiriyorum cevizi. Ceviz serpiştirdikten sonra şimdi kalan kadayıfı üzerine koyuyorum. Her tarafına eşit şekilde dağıtıyorum. Şimdi aynı şekilde üzerine bastırıyorum şöyle iyice düzleştiriyorum.
Kadayıfım pişmeye hazır. Isıtılmış yüz seksen derece fırında üzeri güzelce kızarana kadar pişiriyorum. Kadayıfı üzeri kızarana kadar gördüğünüz gibi pişirdim. Çok güzel gözüküyor. Fırından çıktıktan sonra da on iki dakika kadar ilk sıcaklığının gitmesi için beklettim. Şimdi soğuk şerbeti üzerine gezdireceğim. Bu arada şerbetin tamamını eklemiyoruz. Diğer kalanını da biraz şerbetini çektikten sonra tekrar iki aşamada dökeceğim. Şimdi şöyle şerbeti güzelce gezdiriyorum. Yaklaşık bir buçuk su bardağı kadar ayırdım şerbeti. Şerbetini döktükten sonra bir kenarda şerbetini çekene kadar bekletiyorum. Tatlı şerbetini çok güzel bir şekilde çekti. Şimdi kalan şerbeti dökeceğim. Tatlıyı şimdi buzdolabına kaldırıyorum iyice soğuması için. Ondan sonra servis yapacağım zaman da üzerini süsleyeceğim. Tatlıyı buzdolabında iyice dinlendirdim. Şimdi dilimleyip süsleyeceğim. Şöyle bıçakla dilimliyorum. İstediğiniz büyüklükte dilimleyebilirsiniz. Tatlıyı dilimledikten sonra üzerine kakao serpeceğim. Dilerseniz sadece çikolata da rendeleyebilirsiniz. Ben hem kakao hem de çikolata koyacağım üzerine. Şimdi şöyle kakaoyu güzelce serpiyorum. Şimdi rendelenmiş çikolata serpiyorum. Dediğim gibi sadece çikolata rendesi de kullanabilirsiniz. Soğuk tatlım artık servise hazır. Şahane gözüküyor. Şöyle servis tabağına alıyorum. Soğuk kadayıf tatlım gördüğünüz gibi servise hazır. Yapımı gayet kolay ve lezzetli bir tatlı. Şöyle size kıvamını da göstermek istiyorum. Şahane lezzetli bir tatlı oluyor. Mutlaka deneyin, denerseniz yorumlarınızı bekliyorum. Yeni ve farklı tariflerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.